Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz insanda üreme, büyüme ve gelişme konusu. Sırasıyla bir hayvan ve bitkileri de takip edeceğiz. Bu konuyu anlatmak istememizdeki neden EBA TV'de anlatılırken bu konunun es geçilmiş olması, anlatılmamış olması, eksik kalmasın şeklinde düşündüğümüz için sizlerle bu konuyu paylaşmak istedik. Bu konuyu anlatırken muhtemel ki muhtemel senaryo bazı şeyler size komik gelebilir. Lakin hala kendinizin, annenizin, babanızın tırnağından oluştuğunu düşünüyor <laughs> veyahut leyleklerin getirdiğini inanıyorsunuz. Tabii ki bu konu size birazcık daha garip gelecektir ama <clears throat> şimdi ilk önce insanda üreme konusunu izah etmeden önce bence üremenin ne olduğunu izah etmekte yarar var. Üreme, canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına denir demiş buradaki. Hayal mi kitabımızdan işliyoruz bu arada dersimizi. Üreme kendi arasında arkadaşlar, aslında biz bunu mayoz bölünme ve mitoz bölünme, hücre bölünmeleri konusunu işlerken üreme ile ilgili küçük bilgiler vermiştik. Üreme kendi arasında iki çeşit üreme var sevgili kardeşlerim. Birincisi eşeyli, ikincisi eşeysiz üreme. Eşeyli ve eşeysiz üreme. Kendi arasında ikiye ayrılıyor. Eşeyli ve eşeysiz. Ne demek olduklarını daha önce söylemiştik sizlere. Şuradan hemen ifade edecek olursak arkadaşlarım, eşeyli üreme bir eşi olacak değil mi arkadaşımızın? Hatta şöyle yazmakta yarar var. Bir eşi var. Yani üremek için bir eşe ihtiyacı var. Bir de eşeysiz var. Eşeysiz var. Yani eşi yok arkadaşlar. Kendi başına üreyebiliyor. Hatta bunların birçoğunu neyle ürüyor diyorduk arkadaşlar? Mitoz bölünmeyle ürerler diyorduk. Yani mitoz bölünme sayesinde ürerler. Eşeysiz üremenin temeli buraya denir. Eşeyli üremenin temeli de daha önce de söylemiştik, mayoz bölünmeye dayanır. Yani mayoz bölünmeyle bir üreme hücresi oluşturulur. Oluşturulan erkek ve dişideki bu üreme hücreleri birleşerek, döllenerek eşeyli üreme sağlanmış olur. Bunu daha önce de konumuzu izah ederken söylemiştik. Nitekim burada biz sizlere insanda üremenin nasıl gerçekleştiği ile ilgili de ipuçlarını daha önce vermiştik. İnsanda üreme sağlanabilmesi için bir erkek bir de dişi birey olması lazım. Bu erkek ve dişi bireyin arkadaşlarım, erkek bireyden şöyle erkek yazalım. Erkek ve dişi bireyimiz olması lazım. İki tane. Bu erkek bireyden sperm üretilmesi lazım. Dişi bireyden yumurta üretilmesi lazım. Sağlıklı bir şekilde bunların oluşması lazım. Ve bu olaylar hepimizin bildiği üzere hangi bölünmeyle oluyor? Mayoz bölünmeyle. Erkekte sperm mayoz bölünmeyle, dişi de yumurta mayoz bölünmeyle oluşturuluyor. Biliyoruz ki erkek ve dişi 2N kromozomlu, yani 46 kromozomlu, sperm ve yumurta da onların yarısı kadar, yani N kromozomlu 20'şer kromozoma taşıyorlar. Bunlar tekrar döllenme dediğimiz bir olay vasıtasıyla birleşiyorlar ve 2N kromozomlu tekrar bir neyi oluşturuyorlar? Zigotu oluşturuyorlar. Yani Yumurta hemen hemen yumurta büyüklüğünde olan ve 2N sayıda kromozom taşıyan bizim ata hücremiz zigot olmuş oluyor. Hatta bunu devam ettirelim. Daha sonra biraz daha ayrıntıya girelim. Zigot ki bu şekilde, yani döllenmeden sonra zigot durmadan hızlı bir şekilde mitoz bölünmelere uğruyor. Çünkü zigot arkadaşlar hatta anlatalım, en son buraya gelelim. Mitoz bölünmelere uğrayarak ilk önce embriyo dediğimiz hücreler yığınını oluşturuyor. Henüz daha görevce özelleşmemiş, tam olarak görevinin ne olduğunu bilmediğimiz, henüz ne kalp ne beyin herhangi bir organı oluşturmamış hücreler yığını bu embriyo olmuş oluyor. Embriyo birazcık arkadaşlar gelişiyor, büyüyor ve artık embriyonik yapıdan uzaklaşarak işte kalp dokuları, efendim söyleyeyim sinir dokuları, işte deri gibi kafa, yani organlar iyice oluşmaya başlıyor. Bu halde ki yapıya fetüs diyoruz. Fetüs bu embriyonik safhadan sonraki ilk aşama olmuş oluyor. Fetüsten daha sonra ise gelişmiş bir bebek halini alıyor. Bu süre zarfı içerisinde insanoğlu anne karnında geçiriyor. Şimdi babanın sadece görevi şurada arkadaşlar. Şu olayı yaptıktan sonra buradaki gerçekleşen tüm olaylar anne vücudunda gerçekleşiyor ve bütün önemli özellikleri de anne taşıyor. Dolayısıyla hamilelerin yapılması gereken, hamilelerin yapmaları gerekenleri de biraz sonra izah edeceğiz. Çünkü dişilere daha çok burada iş düşüyor erkeklerden ziyade. Şimdi burada spermin yapısından birazcık bahsetmemiz gerekiyor. Sperm çok küçük bir insan üreme hücresidir. Yumurta ise ona göre çok büyük bir insan üreme hücresidir. Yumurtanın, şöyle ifade edelim. Yumurta çok büyük olduğu için hareket kabiliyeti sınırlıdır. Sperm ise hareket kabiliyeti kuyruğundan dolayı ve biraz sonra zaten yapı organlarını izah ederken söyleyeceğiz. İşte bir tek çeşit salgının içinde de hareket ediyor zaten ve daha hızlı bir şekilde hareket ediyor. Bu nedenden dolayı bu arkadaşım bunun daha çabuk hareket ettiğini söyleyebiliriz. Daha hızlı hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bir sperm erkek üreme organlarından çıktıktan sonra dişi üreme organlarına gelir ve o yolculuğu sırasında yumurtaya kadar ulaşır. Milyonlarcadan sadece birkaç tanesi ulaşır ve bunun üzerinde sadece bir tanesi yumurtaya ulaşır. Yumurtayla döllenme şansı elde eder. O da yumurtanın zarından içeriye girdikten sonra zaten parçalanır ve içindeki çekirdeği içeriye bırakır. Yani önemli olan burada spermin çekirdeğin içine bırakması ve iki en kromozom bir yapıyı oluşturması. Buna da zaten zigot diyorduk. Zigot neden hızlı bir şekilde durmadan mitoz bölünme geçiriyor? Çünkü çok büyük bir hücre yumurta. Yumurta sitoplazma olarak çok, yani aslında burada Allah'ın büyük bir lütfunu görüyoruz. Çok büyük bir hücre yaratmış, dişi üreme hücresi. Çok küçük bir hücre yaratmış, hareket edebilmesi için sperm hücresi. Sperm hücresi görevini burada tamamlıyor.
Ve sperm hücresi yumurtaya girdikten sonra başka bir sperm o yumurtaya giremiyor. Yumurta dışını adeta sert bir zarla kaplayarak, adeta zırhla kaplayarak oraya girişi, başka bir spermin girişini engelliyor. Her neyse, burada sitoplazması çok büyük olan yumurta 2N kromozomlu hale geldikten sonra zaten adı zigot oluyor demiştik. Bu sitoplazma çok büyük olduğu için ki hatırlayın bölünmelerde mitoz ve mayoz bölünme anlatırken bir hücrenin bölünebilmesi için sitoplazmasının gerekli büyüklüğe ulaşması lazım. Çekirdeğin hücreyi yönetebilecek kadar büyük hale gelmesi lazım ki burada çok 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 büyük. O yüzden durmadan buradan hücre bölünmeleri geçerek hücre sayısını arttırabileceğini tahmin edebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki mitoz bölünmeler gerçekleşerek neden embriyo oluştuğunu, embriyonun da hızlı bir şekilde nasıl fetüs ve bebeği oluşturduğunu anlayabiliriz. Bunu izah ettikten sonra arkadaşlarım insanda üreme organlarına gelelim. İnsanda üreme organlarını bu şekilde gösterecek olursak erkek üreme organından, sisteminden başlayalım. Erkek üreme organında arkadaşlar 4 adet yapı var. Başlangıçtan sona doğru gidelim. Testislerimiz var. Testisler sperm üreten yapılar. Yani testisler, o mayoz bölünmenin gerçekleştiği yer aslında erkeklerde burası. Yani bir erkek olarak düşündüğümüz zaman bu testis kısmının dışındaki yerlerde mayoz bölünme meydana gelmez. Sadece burada meydana gelir ve burada sperm hücreleri üretilir aktif olarak. Bunlara spermatozoid denir ama biz sperm diyeceğiz. Bu spermler buradaki sperm kanalı aracılığıyla ne yapar? Taşınır. Testisler sperm üretir. Sperm kanalı bu spermleri taşır. Burada bir salgı bezini görüyorsunuz. Biraz önce söylemiştim, ipucunu vermiştim. Salgı bezleri spermlerin hareket etmesini kolaylaştıran bir salgı salgılarlar. Neden? Çünkü bu kadar küçük bir yapının bir erkek üreme organından dişi üreme organına ulaşması çok zor. Bunun için gücünü ekonomik kullanması lazım. Salgıyla bir çeşit daha kaygan bir ortam oluşturmuş oluyor spermlerimiz için. Penis de bu spermlerin dışarı atıldığı organ olmuş oluyor. Sırasıyla testis, sperm kanalı, salgı bezi ve penisin görevlerini izah etmiş olduk. Benzer görevleri aynılarına dişi üreme organlarımızda da var arkadaşlar. Dişi üreme organlarımıza baktığımızda ise iki tane olduğunu görüyoruz. Erkekler de hakeza iki tane. Sağda ve solda olmak üzere sağ testis, sol testis. Dişiler de hakeza iki tane yapı var. Sağ yumurtalık ve sol yumurtalık. Yumurtalıklardan başlayalım. Yumurtalıklar aynı sperm testislerde olduğu gibi yumurtalıklarda yumurta üretir. Adı üstünde. Yumurta kanalı aynı sperm kanalında olduğu gibi yumurtayı taşır. Döl yatağı yumurtanın döllendikten sonra bebeğin geliştiği yerdir burası. Bebek burada gelişir. Vajina dediğimiz yerde ise doğumun gerçekleştiği yer olarak ya da dışarıya açılan bu erkek dişi üreme sisteminin dışarıya açılan kısmı olmuş oluyor.
Burada yumurta kanalına özellikle ve döl yatağına özellikle şunların üzerine bir çarpı atıyoruz ve onlara özellikle durmak istiyoruz. Yumurta kanalı ve döl yatağı niçin önemli? Arkadaşlar döllenme dediğimiz olay yumurta kanalında meydana gelir. Hatta bunu şurada izah etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, dişi üreme sisteminde yumurta kanalı ile döl yatağının öneminden bahsedecek. Yumurta kanalları buralar malumunuz bildiği, hepimizin bildiği üzere. Şurada yumurtalıklar var. Hakeza. Şurada da efendime söyleyeyim vajina var idi. Şurası da döl yatağıydı ya da ana rahmi idi. Buradan spermler geliyor. Spermler bu yolu izledi ve buraya kadar geldi. Zaten yumurtalarımız burada, yani eğer üretilmişse burada bekler. Bir süre bekler. Eğer bak senaryoları sayıyorum. 3 senaryo. 1. Yumurta üretilir. Yumurta kanalında bekler. Ve bu süreçte karşısına sperm gelmezse bu yumurta dışarıya atılır. 1. Henüz döllenme gerçekleşmedi. 2. Sperm gelir. Karşısında bir yumurta bulamaz. Bir süre bekler. Canlılığını korur. Yine buraya gelir. Yani sperm de buraya gelir. Yumurta gelmezse spermler de ölür. Üçüncü ihtimal, yumurta buradadır. Sperm onu karşılar. Karşı karşıya gelir ve burada bir döllenme meydana gelir. Yani döllenme dediğimiz olay, spermle yumurtanın birleşmesi olayı, zigot oluşması olayı yumurta kanalında meydana gelir. Yumurta kanalının önemi o yüzden önemli bir yere sahip dişi üreme sisteminde. Döllenme olduktan sonra ise ana rahmi dediğimiz, döl yatağı dediğimiz bu döl yatağına, ana rahmine doğru bir hareket meydana gelir. Yuvarlanma hareketi ve zigot buraya yuvarlanarak rahim duvarına tutunur ve burada kısa vadede büyüyerek önce embriyoyu, sonra fetüsü, sonra efendim söyleyeyim bebeği oluşturur. Arkadaşlarım bu şekilde üreme organlarında, özellikle dişi üreme organında ana rahmiyle yani döl yatağı ile aynı anlama geliyor. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Yumurta kanalının önemini bahsetmekte yarar var. Görevleri benziyor ama dişi üreme organlarının bu konuda bir gıdım daha fazla özelliği var. Yumurta kanalı döllenmenin meydana gelip zigotun oluştuğu yer, döl yatağı ve ana rahmi de bu yumurtanın döllendikten sonra, yani zigot diyelim artık ona, geliştiği, büyüdüğü ve bebek haline geldiği yer olmuş oluyor. Bu şekilde dişi üreme organlarımızda şey yapmış olduk, tanımış olduk. İsterseniz bunları bir görev karşılaştırması yapalım. Yumurtalıklar da testisler bu konuda birbirlerine benziyorlar. Çünkü ikisi de mayoz bölünmeyle üreme hücresi oluşturuyor. Yani hatta biz erkeklerde söylemiştik, dişilerde bunu söylemedik. Bir dişi için yumurtalıklar dışında hiçbir yerde, hiçbir yerinde mayoz bölünme meydana gelmez. Yani bir dişinin yumurtalıkları da sadece mayoz bölünme meydana gelir. Onun dışındaki hücrelerinde mayoz bölünme meydana gelmez. Dolayısıyla yumurtalıklar yumurta üretir. Testislerde, erkeklerde, bunları hatta şuraya karşılaştırmalı olarak yazalım.
Yumurtalıklar ve testisler bu konuda birbirlerine benziyor. Çünkü ikisi de, birisi yumurta üretiyor, birisi sperm üretiyor. Bu konuda birbirlerine görevce benzediklerini söyleyebiliriz. Yumurta kanalı ile sperm kanalı da birbirlerine görevce benziyor. Yumurta kanalı yumurtaları taşıyor, sperm kanalı spermleri taşıyor. Yumurta kanalının burada artı bir özelliğinin olduğunu, döllenme dediğimiz olayın burada meydana geldiğini, zigotun burada oluştuğunu söylememiz gerekiyor. Hakeza ardından efendim söyleyeyim penis ve vajinadan bahsedelim. Vajina ve penis, bunlar da yine görevleri birbirine benziyor. İkisi de üreme organlarının dışarıya açılan kısmı. Erkek üreme organından dışarıya açılan kısmı, dişi üreme organının dışarıya açılan kısmı. Bunlar birbirlerine benzediğini söyleyebiliriz. Bunun dışında döl yatağı var dişilerde ama erkeklerde buna benzer bir yapı yok. Erkeklerde onun yerine ne var? Salgı bezi var. Şimdi neden böyle bir durum oluşmuş? Neden böyle bir şey oluşmuş? Tabii ki hani kaderi tenkit gibi olmasın ama tabii ki burada bunun da bir nedeni var. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın bir tecellisi burada da. Döl yatağı çünkü olması lazım bir dişide. Çünkü orada bir bebek oluşacak. O oluşan bebek burada gelişmesi ve büyümesi lazım. Yani hamilelik dediğimiz olay burada cereyan ediyor aslında. Salgı bezleri olması lazım. Yani döl yatağına gerek yok. Çok erkekte, bir erkekte döl yatağının olmasına gerek yok. Çünkü bebeği taşıyan kişi o değil. Ne olması lazım? Erkekteki spermlerin daha rahat hareket edebilmesi için onların hareket kabiliyetini arttıracak bir yapı olması lazım. Aha da o da bu olmuş oluyor sevgili kardeşlerim. Evet, geçiyoruz buradan başka bir duruma anlatmaya çalışalım. Evet, söyledik embriyo fetüs bebek arasındaki ilişkiyi. Hamilelerle ilgili bir bölüm zikretmiştik konumuza başladığımızda. Biliyoruz ki hepimizin bildiği üzere dişiler anne, yani annelerin dikkat etmesi gereken, anne adaylarının dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Çünkü bir bebek artık anne karnında döl yatağına ya da ana rahmine tutunduktan sonra anneden beslenmeye başlar. Göbek kordonu dediğimiz o kanal, kan damarları ile anneden beslenmeye başlar. Yani annenin yediği, içtiği, soluduğu ne varsa bebeğine geçecektir. Bu nedenden dolayı anne ilk başta beslenmesine, yediklerine, içtiklerine dikkat etmelidir. Sigara ve alkol gibi alışkanlıkları varsa uzak durmalıdır. Zaten olmaması gerekiyor da. Efendim söyleyeyim, ilaç önemli bir durum. Gelişi güzel ilaç değil, doktorun tavsiyesinde ilaç kullanmalı. Mutlaka ve mutlaka strestir, uzak durmalı. Ağır sporlar yapmalı. Tabii ki spor yapmalı, aktiviteler yapmalı, hafif aktiviteler ama ağır sporlar bebeğin tutunmasını engelleyerek düşük yapmaya neden olabilir. Dediğimiz gibi bir de doktorlarımızın düzenli şekilde doktor kontrolüne gitmesi gerekiyor anne adayının. Burada önemli üzerinde durmamız gereken bir konu daha var. Anne adayı doktora gittiğinde doktor ona ultrason cihazıyla bakar. Çocuğa ultrason cihazıyla kontrol eder. Kesinlikle röntgen cihazıyla değil. Çünkü röntgen radyasyon yaydığı için çocuklarda Bazı mutasyon geçirmelerine ve çocukların sıkıntılı doğmalarına neden olabilir röntgen ışınları. Bu nedenden dolayı buna dikkat etmemiz gerekiyor demiştik. Ultrasonla, ultrason sesle çalışan bir cihaz zaten. Daha önce konulardan, 6. sınıftaki konulardan hatırladığınız üzere. Ultrasonda bu şekilde kontrol, çocuğunu kontrol büyümesini ve kontrol ettirmesi gerekiyor bir doktora. Tekrar söyleyelim, kimyasal ilaç kullanmak ve radyasyona maruz kalmak bebeği olumsuz etkileyebilir. Kimyasal ilaç kullanmak zaten doğrudan anne karnından çocuğa geçtiği için tehlikeli arz ettiğini söyleyelim. Radyasyon nasıl bir tehlike arz ediyor? Çünkü bebek durmadan mitoz bölünmeler geçirerek büyüyen bir yapı. Dolayısıyla bebeğin efendime söyleyeyim burada bir radyasyona maruz kaldığı zaman durmadan mitoz bölünme geçiren bebek durmadan DNA işlenmesi yapacak. DNA kendini durmadan kopyalayacak hücre bölünmesi öncesinde, çünkü ikinci üniteden biliyoruz bunu. DNA durmadan kendine işleyecek. Bu sırada meydana gelen bir hata, DNA'daki hata bebeğin DNA bilgilerini, genetik bilgilerinin hatalı olmasına ve kusurlu doğmasına neden olabilir. Burada söylemiş olalım sevgili arkadaşlarım. Burada insanda üreme kısmını bitirmiş olduk. Var mı başka bir? Yok. Evet, etkinliklere geçiyor. Daha sonraki videomuzda hayvanlarda üremeden devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım.